Şeref Bey biraz gecikiyor. Önden gelip sizi bilgilendirmemi emretti. Tuvalete sanırım.
Yok. Başka bir randevuma gecikeceğimi fark ettim. Şeref'e söyle, akşam eve bekliyorum onu.
Efendim bir aksilik var. Tuvaletin kapısı açılmıyor. Adamdan ses yok. Kırıyoruz kapıyı.
Aleyküm selam. Alayım onu. E hadi. Evet, şakşak turizmin yolcuları. Öndeki istikametimiz kaderiniz. Öndeki aracı takip ediniz. Dünya güzeli. Yüklen bakayım gaza. Yüklen. Ayhan. Ben hazırım Rıfat için. Alo Rıfat Bey. Sana anlatacaklarım var. Yaşamak istiyorsan benimle buluş. Hemen. Şeref'le buluşmadan önce.
Depoyu yakan Şeref'ti. Onu buldum. Benden seni öldürmemi istedi. Kabul ettim ben de. Kesiyi öldürüp bagajıma koyanlar da onlar. Sana bilenmemi garantiye almak istediler. Anlatabiliyor muyum? Bana Ali'nin yaptığını gösteren delil de bıraktılar. Şimdi ben sana olacakları söyleyeyim. Sen o restorana gideceksin. Ben arka kapıdan gireceğim. Ayhan geldiğinde çıkacağım. Seni indireceğim. Sonra Ayhan da seni indirdiğim için beni indirecek muhtemelen. Sonra da birilerine hesap verirken diyecekler ki bunların geçmişten bir takım hesapları var, bizimle bir ilgisi yok. Konu tak diye kapanacak. Anlatabiliyorum değil mi? Şimdi karar senin. Bana güvenecek misin, güvenmeyecek misin? Siz baharat yolunun hikayesini biliyor musunuz? Öyle dokunaklı bakma oğlum. Alınırım.
Neden Şeref? Neden?
Rıfat, sen şu dünkü velede mi inanıyorsun? Seni aşağı almak için gün sayan şu haine inanıyorsun. Beni satıyorsun öyle mi? Bak neyin var neyin yok hepsini bana borçlusun. Şu baldır çıplığa mı inanıyorsun? Rıfat, yapma. Bırak şu kepazeliği. Bırak şu kepazeliği, oturalım bir yere adam gibi sakin sakin konuşalım. Yapma. Yapma. Yapma, çok pişman olursun, sen bunu taşıyamazsın.
Açığa çıkarsın. Seni de yaşatmazlar. Yapma.
Neden yaptın bana bunu Şeref? Hı? Neden?
İçinde biten gonca güle eyleme. Arabi Farisi bilmem diline eyleme. İblisin talim ettiği yola minnet.